Haydi Aysel, koparmada altın madalya için bunu kaldırması gerekiyor.
Yakın çek, yakın. Ayaklarını iyi kullan. Tut, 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 tut.
Ve 98 kilo AYSEL Özkan altın madalya seviyesinde. Üçüncü ve son hakkında koparmada başarılı oldu. Şu an için Ayodele'nin bir hakkı daha var. Benim tabii bilgi ekranında şu an Ayodele'nin üçüncü hakkını kullandığı yazılı ama bilemiyorum bunu düzeltecek mi organizasyon, çünkü şu an 98 kilo kaldıran AYSEL Özkan altın madalya seviyesinde.
Hadi kızım.
Hadi Aysel, Avrupa'da Avrupa şampiyonu olduğunda 120 kilo kaldırmıştı.
Dirsekleri çevir, hemen fırla. Çevir dirsekleri. Bas hemen. Bas, bas, bas. Nefesten. Acele etme, nefesten. Yukarı. Kafayı sok.
Evet, 210, 118 kiloya çıktık. 216'ya yükselttik toplamı da ve AYSEL Özkan silkmede şimdi altın madalya seviyesinde. 118 kiloyu kaldırdı. Toplamda 216'ya yükseltti. En yakın rakibi şu an Ruth Ayodele. O da 120'ye girecek. Son bir hakkı var Ayodele'nin.